Herkese merhaba dostlar, webtenevar kanalına hoş geldiniz. Bugün konuğumuz M S I'ın Optix G iki yüz kırk iki adlı oyuncu monitörü. Bu monitör elimize yeni ulaştı. Sıcak sıcak hemen videosunu da çekelim dedik. Monitörün kutu açılışını yapacağız. Detaylı olmasa da genel olarak bir incelemesini yapacağız. İçeriğinden neler çıkıyor kutunun, neler bizleri karşılıyor, bunları sizlere aktaracağız. Ayrıca uzun kullanım testi ve detaylı video için de ilerleyen günlerde bir video daha çekebiliriz. Bu arada kanalımıza abone değilseniz, bu türde inceleme içeriklerinin gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olabilir ve videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Şimdi dilerseniz kutu açılışıyla başlayalım ama Fatih kamerayı bana doğru getir, kutusunu açalım M S I Optix G iki yüz kırk ikinin. Şimdi açmak için elime bir makas alıyorum ve kutumuzun açılışını gerçekleştiriyoruz. Şöyle makasımızı açarak. Ürünümüzü kutusundan çıkardık. Şimdi kutumuzun dış yüzeyinde neler yazıyor, hangi özellikler bizlere sunulmuş, onlara kısaca bir bakalım. Fatih, kutuya doğru yakınlaşırsan. M S I eSports oyuncularına özel üretildiği söyleniyor. Ayrıca I P S panele sahip bir monitör, yüz kırk dört yenileme hızı ve bir M S'lik gecikme süresi bulunuyor. Night Vision ve Wide Color Gamut özelliği de sunulmuş. Bunda zaten renklerle alakalı bir özellik olduğunu da söyleyeceğim. Ayrıca yirmi üç nokta sekiz inçlik bir ekran boyutuna sahip. Kutumuzun diğer tarafında ise yine özellikleri yazıyor. Şimdi kutu içeriğinde bizlere neler sunulmuş, neler bizleri karşılayacak yakından bakalım. Burada montaj ile alakalı ve kırılabilir olduğuna dair bir kağıt bulunuyor. Bir adet kapağımız bulunuyor. Bir adet H D M I kablosu bulunuyor. Ayrıca bir adet adaptörün kablosu bulunuyor. Yani adaptörün devamı. Görmüş olduğunuz gibi adaptörümüz de burada. Bir tane kullanma kılavuzu olduğunu düşündüğüm bir kitapçık bizleri karşılıyor. Hızlı başlangıç menüsü şeklinde nasıl kurulum ve montajlama yapabileceğinize dair şöyle bir şekillerle gösterilmiş kitapçık bulunuyor ve önemli olan parçalardan birisi monitörün ayak aparatları bulunuyor. Bu da ayağın devamı. Şu şekilde ayağı tuttuğunuzda monitörü buraya sabitliyorsunuz ama ben açacağım zaten bunları. Oldukça sağlam duran şık bir, gördüğünüz gibi ayaklığın devamı. Monitörü buraya montajlıyorsunuz. Şöyle bırakabiliriz hemen. Ve diğer alt kısımdaki ayak aparatı.
Yani M S I bu konuda oldukça iyi diyebilirim. Oldukça güzel paketliyorlar. Özenli bir şekilde paketliyorlar. Bu konuda M S I'yi tebrik etmekte fayda var. Gördüğünüz gibi alt kısımdaki ayaklığı oldukça şık. Ben yuvarlak olanlar var. Yuvarlak olanları çok sevmiyorum. Bunun daha şık ve daha güzel durduğunu söyleyebilirim. Ayrıca bunun malzeme yapısının metal olduğunu da belirtmeden geçmeyelim. Şöyle bir plastik bant olduğunu belirtelim. Onu da hemen şu şekilde keserek devam ediyorum. Artık monitörümüze ulaşma vakti geldi bence de. Monitörümüzün artık kendisine ulaşmış bulunuyoruz. Bunu da atacak olursak asıl aktörümüze gelmiş bulunuyoruz. Ben şöyle hemen çıkarıyorum. Direkt siz gördünüz ilk olarak. Evet, monitörümüz bizleri karşılamış oluyor. Diğerini de atıyorum. Monitörümüzün ön kısmı bu şekilde. Bu kısımda ise enerji tüketimi ve enerji sınıfı belirtiliyor. Ve ayrıca yirmi dört inç altmış bir santimetre olduğunda burada belirtmişler. Bunları da hemen şu şekilde sizlerle beraber çıkarmak istiyorum. Bu arada kutu içeriğinin beş kilogram olduğunu da belirtelim ve monitörümüzü incelemeye devam edelim. Şimdi öncelikle ben monitörü tamamıyla burada tek bırakmak istiyorum. Daha doğrusu şu kutulardan, diğer kalabalıklardan kurtulmak istiyorum. Şimdi monitörümüzü detaylı bir şekilde inceleyecek olursak ben öncelikle ön kısımdan, ön tasarımdan bahsetmek istiyorum. Oldukça çerçevesi ince ve hoş bir şekilde tasarlanmış. Ayrıca monitörümüzün curve yani kavisli ekrana sahip olmadığını da belirtelim. Bu da zaten I P S paneli tercih etmemizden kaynaklıydı. Şuradaki bandında bir bant daha var. Ya adamlar nasıl özenmişler yani, bu benim çok dikkatimi çekti. Bildiğiniz logoyu bile bantla kapatmışlar. Evet, ön kısmı bu şekilde. Gördüğünüz gibi çerçevesi oldukça ince. Benim hoşuma giden özelliklerinden birisi buydu ve oldukça sade bir şekilde M S I'nin logosuyla bizleri karşılıyor. Ayrıca monitörü elinize aldığınızda oldukça hafif olduğunu belirtebilirim. Yani ideal bir ağırlığa sahip olduğunda altını çizelim. Monitörümüzün arka kısmını çevirdiğimizde oldukça yine şık bir tasarıma sahip olduğunu belirtebilirim. Buradaki ince çizgiler hoş bir hava katmış. Burada görmüş olduğunuz gibi M S I'nin şık duran bir logosu bulunuyor. Şu kısımda ise aparatlarını taktıktan sonra kapağı takabileceğiniz bir bölüm bulunuyor. Buradan aparatları vidalayarak kolay bir şekilde montajlayabiliyorsunuz. Şu kısımda ise delikler bulunuyor. Bunlar da muhtemelen havalandırma deliği olduğunu tahmin ediyoruz. Ve giriş noktasına gelecek olursak bir adet kulaklık girişi, bir adet DisplayPort girişi, iki adet de H D M I girişi bulunuyor ve burada da ise güç kablosu girişi bulunuyor. Girişlerin tamamı bu şekilde, iki adet H D M I olduğunda altını tekrardan çizmekte fayda var. Bu ise bir joystick. Monitörün ayarlamalarını yaparken bununla kolay bir şekilde menüler arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Monitörümüzün güç tuşu, açma kapama düğmesi ise burada bulunuyor. Bunu da ön kısımdan tekrardan göstermek istiyorum. Şu şekilde açma kapama düğmesi monitörümüzün bu kısmında oldukça küçük ve sade bir şekilde konumlandırılmış. Şimdi elimde bunlar var. Bunları monitörümüze sabitleyerek montajını gerçekleştireceğiz. Tornavidalarımı da aldım ve aparatlarım da elimde. Şimdi montajlamasına geçebiliriz.
Öncelikle monitörümün arka kısmını çeviriyorum ve monitörümüzün montajlama işlemine başlıyoruz. Bu aparatın üzerinde bir şey dikkatimi çekti. G iki yüz kırk bir yazısı görünüyor ama G iki yüz kırk bir ve G iki yüz kırk iki arasında tasarımsal ve diğer aparatsal olarak farklılık olmadığından dolayı burada bu şekilde bir ibare olabilir. Endişe etmeyin G iki yüz kırk bir mi geldi elime diye ve montajlama işlemine ben başlayacağım. Öncelikle montajlama yaparken siz aynı modeli aldığınızda buna özellikle dikkat edin. Direkt olarak şöyle koyduğunuzda girmeyecektir. Zaten burada left yazıyor. Gördüğünüz gibi sol kısma bu gelecek. Ama şu şekilde öncelikle ön kısmını buradaki noktalara oturtarak şöyle bırakabilirsiniz ve ben artık civataları alıp buraya monte edeceğim. Civatalar elimde. Şimdi aparatımızın üst kısmını taktık. Alt kısmını takmak üzere diğer aparatımızı da elime aldım. Şu şekilde bunu buraya sabitleyeceğim. Buradaki vidayı da sıkıp sabitledim ve artık ayağımızı tamamen montajlamış olduk. Şu şekilde monitörümüzü artık ayaklarının üstünde görebiliriz. Monitörümüz haliyle artık daha şık durmaya başladı. Ben ayaklarının tasarımını oldukça beğendim. Yaklaşık otuz derecelik bir açıyla monitörünüzü yukarı ve aşağıya eğip kaldırabiliyorsunuz. Şöyle açıyı tam görmeniz adına ben yan çevireceğim. Bu kadar yukarıya kaldırıp şu kadar da aşağıya indirebiliyorsunuz. Burada tek sevmediğim özelliği olarak şundan bahsedebilirim. Tasarımsal olarak yükseltme opsiyonumuz olsaydı, örneğin ben monitörümü bu kısımdan biraz daha yükseğe almak istiyorum. Burada onunla alakalı bir aparat da bulunsaydı daha iyi olabilirdi. Diğer monitörlerde böyle bir özelliğin bulunması da önemli bence. Montaj işlemini bitirdikten sonra burada daha estetik durması açısından bir kapağı bulunuyor. Kapağı şu şekilde buraya sabitleyebiliyorsunuz. Şöyle bastırmanızda herhangi bir sakınca yoktur. Evet, daha şık oldu, daha güzel oldu. Ben arka tasarımın bu yapısını ve özellikle şu ince çizgilerini çok beğendim. Şurada görmüş olduğunuz havalandırma delikleri büyük ihtimal. Buradaki M S I logosu oldukça şık ve kırmızı bir joystick bizim işlerimizi daha da fazla kolaylaştıracaktır. Kutu içeriğinden çıkan diğer kablolardan hemen şöyle bahsetmek istiyorum ki hani paketinden çıktığında nasıl göründüğünü merak edenler için şu şekilde H D M I kablomuz, monitörümüzün ayrıca güç adaptörü, priz kısmına gelen kablosu, ayrıca adaptörümüzün kendisi. Burada bir dezavantaj da adaptörümüz için belirtebiliriz. Ya abi şu kablo daha uzun olabilirdi. Mesela şu kabloyu uzun yapmak yerine buradaki kabloyu uzun yapabilirdiniz. Zaten bu kısım büyük ihtimal masanızın alt kısmında kalacak. Sizin için önemli olan buradaki kablonun uzun olması, yaklaşık bir metrelik bir kablo olduğunu da belirtebilirim. Monitörümüzün montajlamasını, kutu açılışını bitirdik. Kutu içeriğinden neler çıktığını sizlere gösterdik. Bir de monitörümüz acaba çalışıyor mu? Hiç denemedik. Sizlerle birlikte de bunu deneyebiliriz. Şu an bir bilgisayara bağlamadım. Sadece prize takarak sizlere çalışıp çalışmadığını, nasıl bir ekranla karşılaşacağınızı göstermek adına hemen taktıktan sonra power tuşuna basıyorum. Güç tuşuna basarak monitörümüzün açılmasını bekliyorum. Evet, M S I logosu geldi galiba. Şu an bir bilgisayara bağlı olmadığı için zaten herhangi bir ekranda göreceğiniz bir şey olmayacaktır. Evet sevgili dostlar, M S I'nin Optix G iki yüz kırk iki oyuncu monitörünün kutu açılışını yaptık, montajlamasını yaptık ve monitörümüzün açılıp açılmadığını kontrol ettik. Şimdi de bir genel değerlendirmesini yapacak olursak monitörümüz oldukça tasarımsal olarak şık bir monitör. Kutu açılışında zaten sizler de gördünüz. Özellikle çerçevesinin ince olması, kavisli bir ekran olmaması da sizler için dezavantaj olur mu? Kavisli tercih eder miydiniz? O konuda bir şey diyemeyeceğim ama bizim kavisli bir ekran tercih etmememizin sebeplerinden en büyüğü ise I P S panele sahip olmasını istememizdi. Ürünümüzün I P S bir panele sahip olduğunu, yüz kırk dört hertz yenileme hızına ve bir M S'lik gecikme süresine de sahip olduğunun altını çizebiliriz. Ayrıca monitörümüzün hem oyun oynayanlara hem de YouTube'a içerik üretenlere, özellikle video edit ve montajlama konusunda bir monitör arayanlara hitap ettiğini söyleyebilirim. Monitörün yüz kırk dört hertz tazeleme hızının bulunması oyuncuların seveceği bir nokta. Ayrıca I P S paneline sahip olması da edit işinde sizler için bulunmaz bir nokta olacaktır. Boyut olarak da çok büyük bir ekran istemiyorum, çok da küçük olmasın diyorsanız yirmi üç nokta sekiz inçlik ideal boyutuyla çoğu işinizde sizlerin yardımcısı olacaktır ve tasarımında özellikle ayak kısmının ve çerçevesinin ince olmasının hoş olduğunu söyleyebilirim. Monitörün arka tasarımında benim dikkatimi çeken noktalardan birisiydi. Şimdi ben fiyatına geçeceğim ama siz bu monitör hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce tasarımsal olarak ve özellik olarak yeterli seviyede mi? Onu da yorumlar kısmından bizlere belirtebilirsiniz. Şimdi ürünümüzün güncelde fiyatı nedir? Ben ne kadara ve nereden aldım? Onu da sizlere aktaralım. Ben yaklaşık on gün önce Itopya nokta com üzerinden bin altı yüz doksan dokuz liraya aldım ama ürün oldukça indirimdeydi. Hatta Amazon'da da bin yedi yüz doksan dokuz liralık fiyatıyla çoğu kişi öneriyordu. Bu ürün Amazon'da indirime girdikten birkaç gün sonra da İtopya'daki indirimi görünce Itopya nokta com üzerinden bu ürünü almayı tercih ettim. Sizlerin işini görmek için hem fiyatıyla hem özellikleriyle tam bir fiyat performans canavarı diyebiliriz. Benim ürünü almış olduğum Itopya nokta com üzerinde şu anda güncel olarak iki bin dört yüz elli lira fiyat farkını sizler görüyorsunuz. Yine indirime girerse bu ürünü kaçırmayın derim. Bu özellikle bir ürün için gayet iyi bir fiyattı, bin yedi yüz lira. Eğer bu ürün Itopya nokta com veya başka bir site üzerinden indirime girerse sizlere ben zaten Instagram hesabımızdan duyururum. Instagram hesabımızda şu alt kısma bırakacağım. Webtenevar Instagram hesabından sizlere duyuracağız. Instagram hesabı olmazsa kanalımızın topluluk kısmından da bir duyuru yapabilirim. Sizler de bu ürüne sahip olabilirsiniz.
Evet sevgili dostlar, bu videomuzda konuğumuz M S I'nin Optix G iki yüz kırk iki adlı oyuncu monitörüydü. Bu monitörün kutu açılışını yaptık. Teknik özelliklerini çok fazla detaya girmeden sizlere aktardık. Detaylı videoyu da ilerleyen günlerde çekebiliriz. Hatta bir de oyun testi yapabiliriz. Eğer bu ürünü alırsanız kurulum yaparken sorun yaşamamanız adına montajını da sizlere gösterdik. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Bu türde inceleme videolarının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki inceleme videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.